Selam arkadaşlar, sevilen, beğenilen bir oyunla karşınızdayım. Kingdom Rush oynuyoruz arkadaşlar. Bu seriye devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı bir beğeni almıştık. Mirsat kardeşimiz de burada önermişti. Ona da buradan teşekkürler ediyorum. Arkadaşlar güzel bir oyun. Ben de çok sevdim Tower Defense oyunu. Eğer indirmediyseniz hala indirin, oynayın, keyif alacaksınız. Tabii ki bunların serileri de varmış. Paralı, ücretli olanlar. Tabii eğer ki bunu bitirirsek onları da devam edeceğiz arkadaşlar. Takipte kalın, yorumlarda yazın. Devamını istiyorsanız devam oynarız. Serimiz güzel ilerliyor. Ben de çok sevdim arkadaşlar oyunu. Bakalım gelişmeye devam. Start diyelim. Hemen devam edelim. Arkadaşlar upgrades'lere bir geleceğim. Ben geçen bölümde full asker upgrade'ine gitmiştim. Şimdi ben bunu bir sıfırlamak istiyorum. Direkt olarak bombacı olarak başlayacağım arkadaşlar. Bombacı upgrade'lerini yapacağız arkadaşlar. Hemen buradan bombacı upgrade'ine full basacağım. Güzel bir şekilde bombacılar güçlensin istiyorum arkadaşlar. Şuraya daha gidemiyoruz çünkü üç tane daha yıldız gerekiyor. Bakalım şimdi bize iki tane yıldızımız kaldı. Ben arkadaşlar buradan büyücü upgrade'ine devam edeceğim. Büyücüler buradan devam etsin. Umarım güzel bir şekilde upgrade yapıyorumdur. Oyun gitgide zorlanıyor. Hero'muz da vardı biliyorsunuz ki bu Geralt Lightseeker diye bir hero'muz var. Güzel bir şekilde yönlendirebiliyorsunuz. Burada da başka hero'lar var arkadaşlar. Bunları da ücretli alabiliyorsunuz. Bakalım arkadaşlar burada daha başka hero'lar açılacak tabii ki ücretsiz olarak. Ama şimdilik ben bu hero ile devam edeceğim. Gerçekten oyun çok zorlandı. Burada arkadaşlar bir şeyler, malzemeler alabiliyorsunuz. Benim burada altı yüz otuz üç tane elmasım var arkadaşlar. Bu şişe arkadaşlar düşmanları donduruyormuş. Bunu alabiliriz elli paraya. Ben bunu bir almak istiyorum arkadaşlar. Bakın satın aldım. Burada bir tane bomba varmış. Dinamit. Dinamiti de satın alacağım elli paraya. Bunlar çok pahalı. Bunları almak istemiyorum. Bu neymiş arkadaşlar? Oydo, bu da çok iyi bir şey ama iki yüz elli para arkadaşlar. Almak istemiyorum. Ben bir tane daha bundan alacağım. Dinamit alacağım. İki tane dinamit oldu. İki tane, hatta üçleyelim bunları ya. Üçleyelim arkadaşlar. Bunlar gerekli olacak. Elmaslarımız gitti ama denemek istiyorum gerçekten. Dükkanımızı da burada görmüş olduk. Bayağı ilerledik arkadaşlar. Şimdi beşinci turdayız. Haydi bakalım. Hayırlı olsun diyelim ve başlayalım. Umarım kazanırız arkadaşlar. Gerçekten bakın burada iki tane geliyor yine alt kısımda ve burada da savaşçımız var. Tamam, ikisi de aynı yerden geliyor arkadaşlar. Başka yerden gelen olmayacak. İnşallah bu köşeden gelmezler. Şu köşeden gelirseler arkadaşlar, şu face gibimin buradaki köşeden orası sıkıntı olabilir. Umarım gelmezler. Ben şimdi burada hero'mla bunu tutmaya çalışacağım. Hemen şimdi buraya bir tane bombacı yerleştireceğim. Bombayı güçlendirmiştik arkadaşlar. Bana Mirsat'tan da öneri gelmişti. Hemen upgrade yap abi demişti. Bombacıyı hemen buradan upgrade yapacağım. Başla tutsun arkadaşlar. Şimdi burayı da hemen bir tane asker koymak istiyorum. Askerleri de burada tutsun. Hem buradan Bomba da atarız. Hatta şuraya da bir tane bombacı koyacağım ya arkadaşlar. Gerçekten şuraya bir tane bombacı daha koymamı istiyorum. Hatta bunu da hemen upgrade yapacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İki tane bombacı da tutarız herhalde. Daha büyücü koymadım ama iki tane bombacı çok güzel bir şekilde bunları halleder. Buraya bir tane büyücü yerleştireceğim. Param bitti. Umarım stratejimi güzel yapıyorumdur. Bakalım, çağıralım enemy'leri, düşmanları gelsin. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go. Burada ne var? Aa, burada bizim bombalar varmış. Sağ tarafta siz görmüyorsunuz facecam'den. Hatta şöyle yapalım da siz de görün arkadaşlar. Hemen bombacılara gidiyoruz, bakalım kimler geldi. Banditler geldi ilk başta arkadaşlar. Bir de brigantlar geldi. Güzel bir şekilde bandit ve brigantlarla bunları temizleyelim. Güzel paralarımızı kazanalım. Aa, bir tane brigant gidiyor. Hemen bunu tut arkadaşım. Bir tane burada arkadaşlar bakın bak burasını biraz geride bıraktık. Hemen Hero oradan yardıma gitsin. Hero şuna git. Öldür şunu ya. Tamam, Hero'muz geldi orayı. Orasını tutar Hero arkadaşlar. Hemen buradan da arkadan da burada köylüleri saldım. Tamam, gelsin arkadaşlar. yetmiş iki param var. Biraz daha param dolunca çok güzel bir şekilde e, hemen buradan bir tane büyücü basacağım. Büyücü çok önemli. Hatta şuraya da bir tane bombacı mı koysak arkadaşlar ya. Bombacı da ve büyücü de çok iyi aslında ama bombacılığa yöneleceğim biraz arkadaşlar. Bombacı üzerinden oynamak istiyorum. Haydi burada Hero'm. Hero'm nereye gidiyorsun ya? <laughs> Kaçırdık yine arkadaşlar. Allah be. Ne oldu bak, bunları kaçırmamız lazım. Hemen buraya bir tane daha bombacı arkadaşlar. Yerleştirdim bombacı. Yükselt. E, yükseltme o yok. Bombacı bak buraya atıyor. E, bizim bizim arkadaşımız buraya gidebilir mi? Hızlı bir şekilde bunu tutalım. Güzel bir şekilde bunları halletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buradan geçerseler kötü. Bunlarla da yenilmeyelim ya arkadaşlar. Gerçekten bu sefer kötü olur. Yükseltmeye oynadım bakalım arkadaşlar. Aha kule. Bu nereden geldi ya? <laughs> Bu bedava mı geldi buraya bize? Aa, öldür onu, öldür. Öldür arkadaşım. Gidiyor. Aa, git aga be. Bunu öldüremedik ya. Bir tane kaçtı ya arkadaşlar. Olsun neyse. O bu, bu kule tuttu ya gerçekten. Aha buradan da geliyor. Arkadaşlar bak buradan böcekler geliyor şu an. Sıkıntı büyük. Hemen buraya git. Hemen buraya git. Aga be. Bunu hiç düşünmedik. Düşünemedik. Hemen buraya büyücü bas. Büyücü bas. Tamam güzel. Okçular taşıdı bu sefer. Okçular iyi taşıdı. Çok iyi be. Mükemmel. Bak bunu hiç hesap edemedik arkadaşlar. Buradan hep sürekli bekliyoruz. Ama iyi ki burayı yerleştirdik. Buraya bir şey koymamız lazım arkadaşlar. Gerçekten sıkıntı. Bakalım büyücüler ne gelmiş? Giant Spider. Spider örümcekler geliyormuş arkadaşlar buradan. Örümcekler. Bakın buradakilerini güçlendirdik ama buraya da bir şey yapmamız lazım. Paralar şu an çok az. Gelsin bakalım. Örümcekler, büyücüler. Bakın burada da daha üçer tane dinamitim var. Örümcekler geliyor. Örümcekleri buradan tutması gerekiyor. Hero sana güveniyorum. Gelsin bak büyücüler de buradan geliyor. Gerçi çok da e, güçlü değilmiş örümcekler ama yine de hızlılar arkadaşlar. Bakın burada bitirmesi gerekiyor onu. Tamam güzel. Güzel tut. Tut onu.
Hemen burada bas. Güzel köylüler taşıdı. Köylüler taşıdı. Mükemmel ilerliyoruz arkadaşlar. Burada Tower Defense oynuyoruz bildiğiniz gibi. Bakın buradan gelecek şimdi. İki taraftan gelirse çok kötü olur ya. Benim hemen para kazanmam lazım. Şu an param çok az. Yeni tower açıldı arkadaşlar. Bakalım. Oydo güzel. Bak bunları büyütebiliyoruz herhalde. Güçlendirebiliyoruz. Hiç okçuya gitmedim. Okçuyu ilk başta oynamıştım. Çok zorlanmıştım okçuyla arkadaşlar. Ama şimdi bakalım ileriki zamanda belki okçuya yine başlarız. Şimdi ben burada biraz büyücü basmam lazım ya. Burada gidiyorlar arkadaşlar. Bak burada giderseler kötü. Burasını güzel bir şekilde tutuyoruz ama e, yet, yetmiyor, yetmiyor. <laughs> Yetmiyor, kaçıyorlar. Bakın okçular, okçular taşıyın ya. Buraya hemen bir büyücü, büyücü binası. Hemen vur. Vur bak, kaçmasın oradan. Hemen buraya bir tane köylüler bastık. Bakalım beşinci dalgadayız arkadaşlar. on beş tane dalga varmış. Bunları tutmamız lazım. Bunları tutmamız lazım. Hatta şuraya bir tane daha büyücü ya. Kesinlikle buraya bir tane daha büyücü. Büyücüleri bastım arkadaşlar. Burada güzel bir şekilde dinamitleri koydum ama yetmiyor gerçekten. Defans olarak biraz kötü kalıyoruz. Hero'muz burada biraz e, sıkıntı. <laughs> Buradan belki şunu yükseltebiliriz arkadaşlar. Şu an paramız e, az. Ee, burada burada bir şekilde bir şeyler yaparsak çok güzel olur. Hero buraya gel ya. Buraya gel. Tam burayı da hepsini tutmamız lazım arkadaşlar. Burada köylülere basalım. Köylüler bak boş durdu ya. Köylüler boşa gitti. Yapacak bir şey yok. Neyse arkada da güzel bir şekilde defansımız duruyor. Oradan da geçerseler onları da hallederiz muhtemelen arkadaşlar. Güzel büyücü bak taşıdı. Güzel bir şekilde. Hemen buraya gidip köylüler. Tamam. Tutuyoruz arkadaşlar, tutuyoruz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen bir şekilde burasını güzel şekilde büyütmem gerekiyor arkadaşlar. Güzel, orayı taşıdı, taşıdı. Bakalım şimdi buradan mı gelecek, buradan mı? Aşağıdan gelecekler arkadaşlar. Şunları bir güçlendirelim ya. Gerçekten şunlar bir güçlensin. Güzel askerlerimiz çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, şimdi biz daha ne yapabiliriz? Okçuyu basabiliriz. Okçu, okçu basacağım ya. Okçu bak, basacağım arkadaşlar. Hatta okçuyu biraz daha güçlendirmemiz gerekiyor. Ee, bakalım şimdi biraz daha para gelsin. Bunlar ne ya? Bunlar ne? Aga be. Hızlı bir şekilde geliyorlar. Bunu hemen menzilini güçlendir. Menzilini yükselt. Okçuya basacağım şimdi. Bak bunu full okçuya harcayacağım bakalım. Okçuyu da merak ediyorum arkadaşlar. Yenilirsek de en azından görmüş oluruz. Ama çok hızlı geliyorlar ya gerçekten. Bak bu okçu çok iyiymiş. Güzel şekilde taşıyor. Evet güzel arkadaşlar. Bunları da yükseltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz altmış. Güzel. Mükemmel. Haydi devam edelim. Örümcekler gelmesin de arkadaşlar. Bu tarafım biraz zayıf. Örümceklerle biraz sıkıntı yaşayabiliyorum. Hadi bakalım. Let's go arkadaşlar. Kaç tane canım var? on dokuz canım var. yedi tane. Bakalım. Gelsinler. Şimdi bir şeyler daha geliyor. Hızlı bir şekilde geliyor bunlar.
Atın bombaları, atın kafanıza. Güzel güzel. Hemen şunu yükselteceğim demiştim. Güzel menzili attı arkadaşlar. Tamam, buradan da kaçan oluyor. Tamam, burada arkadaşlar koridor oluşturduk. Bunu öldürün ya. Öldürürsünüz arkadaşlar. Ne olur. Ha tamam, çok güzel bir şekilde öldürdüler arkadaşlar. on numara beş yıldız. Haydi bakalım. Bir daha yükseltirsem iki yüz otuz oluyor arkadaşlar. Mesela bu güçlenmiş bir vaziyette. Bunu da güçlendirirsem daha fazla güzel olacak. Haydi bakalım. Para gerekiyor. Para lazım arkadaşlar. Şu an bunu kullanmak istemiyorum. Dinamit ve dondurucuyu. Bakın ileriki zamanda lazım olacak. Şimdi bunlar gerçekten hızlı bir şekilde geliyor. Bunları tutarsınız arkadaşlar. Haydi size güveniyorum. Yukarısını, yukarısını tut. Yukarısını tut. Aga be, geçirdi geçirdi, bir tanesi geçti ya. Bir tanesi geçti. on sekiz cana düştüm. Kötü. Bakın bakın buradan geçiyor. Buraya bir yer yapmamız lazım ya. Burayı bombacıyı mı inşa etsek? Burayı bir tane bombacı inşa edelim ya. Burayı bir tane bombacı inşa edelim. Oradan çok fazla kaçan oluyor. Bakalım arkadaşlar. Başarırsak çok güzel olur. Aa, örümcekler geliyor. Hemen burayı.
I will cleanse this land.
Hemen burayı. Arkadaşlar burayı büyücü. Büyücü. Tamam, büyücü burayı tutar bence. Büyücü burayı tutar arkadaşlar. Bunun menzili yetiyor mu? Yetmiyor. Gördüğünüz gibi bak, bu, bunu yanlış yapmış olabiliriz. <laughs> Ama buradan aa tamam, bunun menzili çok iyi ya.
Prepare for glory.
Bak, bunu vuruyor arkadaşlar. Tamam, güzel öldürdü. Örümcekleri de buradan tutabilir bu. Bakın bunu yükseltirsek çok güzel olacak. Hatta iki yüz seksen sekiz paraya. Bakın ama para lazım arkadaşlar gerçekten. Bakalım on, onuncu level'dayız. Wave'deyiz doğrusu. onuncu dalgadayız. on beşinci dalgaya doğru ilerleyeceğiz ve kazanmamız gerekiyor. Örümcekler de geliyor artık. Değişik değişik yaratıklar geliyor. Şaman gelmesin. <laughs> Geçenler bölümde şaman geldi, bizi mahvetti arkadaşlar. Ama yendik yine de. Kaçıyor kaçıyor. Aga be, kaçtı. Kaçtı. Bir tane daha kaçtı. Birer birer kaçıyorlar arkadaşlar. Canımız gidiyor. on yediye düştü. Geliyor yine buradan. Bakalım arkadaşlar. Şu koridorda tutmamız lazım.
Come on, you want to live forever.
Hatta şurada tutsa belki de şu vurabilir arkadaşlar.
Honor guide me.
Daha fazla. Hero'muza güveniyoruz. Buradan da hı? Yeni bir şey daha geliyor. Matriarch geliyor. Oydo arkadaşlar. Bu daha kötü bir şey sanırsam. Geliyor, bir şeyler geliyor arkadaşlar. Hemen buradan köylülere de basacağım. Matriarch geliyor arkadaşlar. Bunu bakın. Oydo bu şey bırakıyor arkadaşlar. Yumurta bırakıyor ve yumurta bıraktıktan sonra diğer küçük canavarlar da geliyor. Kötü oluyor arkadaşlar. Oydo bakalım şimdi. Geçmesin, geçmesin, geçmesin. Öldürün onu. Tamam, küçük canavarlar. Ha, son anda tuttu. Son anda tuttu. Ee, burayı hemen meteor, meteor yağmuru, meteor ta-, yağmuru taşıdı. Öldür be. Aga be, kaçtı, bir tane daha kaçtı. Oydo arkadaşlar zorlaştı. on ikinci dalga. Nereden geliyor? Buradan mı geliyor? Oydo iki taraftan geliyor arkadaşlar. Çok zor, çok zor. Hemen buradan bir tane dinamit kullanacağım. Dinamit patlattı. Dinamit çok kötüymüş ya. Bu ne ya? Aga be. Dinamit.
<laughs> Bunu da boşalttık arkadaşlar ya. Gerçekten boşmuş ya. Boşmuş bu dinamit bir şey. Bir daha atacağım. Bir daha atacağım kafasına. Hop, dinamit parçala onu, vur vur, öldürsün onu, öldürsün, az kaldı, vur, bir tane daha vursaydı ölecekti ya. Ah be arkadaşlar, aha geliyorlar. on üçüncü dalga, on üçüncü dalga gel buraya. İyi, iyi ki iki taraftan gelmediler arkadaşlar. İki taraftan da gelseydiler çok kötü olur diyecektim de iki taraftan geliyor. Geralt Lightseeker, hemen Hero'muz buraya geçsin. Burayı bir şekilde tutarız ya. Umarım tutarız arkadaşlar. Buradaki savaşçılar, bakalım onlara güveniyorum. Bakalım şimdi arkadaşlar, hemen burayı da e, köylüleri koydum, yerleştirdim. Ee, bakalım e, bunları harcayalım, bunları harcayalım. Tut bunu. Tam dondurdum, gördünüz mü? Dondu orası. Güzel bir şekilde dondu arkadaşlar. Ee, e, gidiyorlar arkadaşlar, gidiyorlar. <laughs> Kötü oldu, kötü oldu. Canım ne kadar. Bakın on üçüncü dalga. Arkadaşlar buna ne yapacağız bilmiyorum da e, kötü oluyor gerçekten. Hop. Defeat mi? Ne ara bitti? <laughs> Arkadaşlar İlk defa yenildik ya. İlk defa yenildik. Kötü oldu ya. Ben hiç bakmadım. Can gitmiş ya. Bir sürü orada kaçırdık. Kötü oldu aga be. Şu zamana kadar iyi gidiyorduk arkadaşlar. Şu zamana kadar hiç yenilmemiştik. Ama ilk defa bizi defeat ettiler. Zorlaştı oyun. Ben size demiştim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Defeat'i yedik. <laughs> Keşke yemeseydik ama öğrendik. Tabii ki bunu ilk defa yaşamamız gerekiyordu. Bir kere yenilmemiz gerekiyordu. En azından görmüş olduk. Ee, ilk başta güçlendirmeler fena değildi ama yanlış yere bence koyuldu arkadaşlar. Ben yanlış yaptım, kabul ediyorum ama bunu düzelteceğim. Tabii ki bunu bir daha oynayacağız arkadaşlar. Merak etmeyin, biz bu bölümü geçeriz diyorum. Ama bugünlük burada yeter diyorum. Burada bırakıyorum. E, tabii ki devam edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki sizden gelen like'ler, beğeniler çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki. Hadi bakalım. Burada defeat yedik. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde geçeriz umarım. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.